Merhaba. Sayılar dersimizi geride bıraktık fakat üzerinde durmam gereken çok önemli noktalar var. Tekrar hatırlatmam gereken şeyler. Bu dersimizi onun için işliyoruz. Biz birden trilyona kadar sayıları gördük fakat çok önemli bir sayıyı görmedik. Onu sona bıraktım. O sayımız 0. Yani 0. Tekrar etmek istediğim, hatırlatmak istediğim bir diğer konu şu. 4, 14, 40. Hatırlayalım bunları. 4, 14 ve 40. Burada sizin dikkatinizi çekmek istediğim nokta şu. Yazılışlarda 4 derken U var, 14 derken U var, 40 derken U yok. Yani 40'ı bu şekilde yazmıyoruz. Başka bir hatırlatmak istediğim nokta da okunuşla ilgili. 5, 15, 50. Yani hatırlayalım. 5, 15 ve 50. 50'nin okunuşunu herkes genelde şarkıcı 50 Cent'ten hatırlıyor. Fakat şu ikisinde sıkıntı olabiliyor. 5'i 5 diye okuyoruz. 15'i 15. Bazen 15 diye duyuyorum. O şekilde değil. 15 diye okuyoruz. Evet, tekrar diyorum. 5, 15, 50. Hatırlatmak istediğim son nokta şu. Normalde biz 10, 20, 30, 40 derken hep sonuna TY getirdik. Şu şekilde görüyorsunuz buralarda. Fakat 80 sayımız, şuraya yazayım. Onu yazarken 8'in içinde zaten T olduğu için ekstradan tekrar T'ye getirmiyoruz. Sadece Y'ye getiriyoruz. 80. 80 böyle yazılıyor, hatırlayacaksınız. Bunlar sayılar hakkında bahsetmek istediğim önemli noktalardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.